Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Gizli Saklı'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Herkes dizinin ilk bölümünü dün akşam izledi. Oldukça sevilen bir diziye benziyor. Bakalım izleyicinin gönlünde taht kurabilecek. Herkes başrol oyuncuları da çok beğendi. Bakalım bugün reytingler nasıl çıkacak? Şimdi çekimler devam ederken ikinci bölüm setinden de görüntüler gelmeye başladı bile. Tabii ben de hepsini hemen sizlere iletmek istedim. Eğer bu tarz paylaşımları devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.